Yeter ya Roblox oynadım, sıkıldım. Zaten hiçbir arkadaşım da online değil. Gideyim bir ablamı, ablamı çağırayım. Olmadı dışarı falan çıkarız. İ- Benden bir saat önce doğan ablam. Abla.
Ne oldu kardeşim?
Ee, dışarı çıkalım mı? Sıkıldım Roblox oynarken.
Tamam, iki dakika hazırlanayım. Sen şey sen de hazırlan, çıkarız.
Tamam, ben hazırım zaten de neyse.
Ben değilim.
Odam da mük ya. Kendi fotoğrafıma bak. Vay be. Kendi fotoğrafım. Duygulandım. Neyse. Duygularım darmadağın. PlayStation'ım var. Odamda yatağım var. Tabletimle telefonum var. O hayat bana güzel, ne güzel. Neyse gideyim aşağıda sandviç yapayım. Evet. Allah çok aşağı iniyordum. Dungi dangi dong dungi dangi dong dungi dangi dong teng teng teng.
Heh.
Dondurmam aldım.
Kardeşim.
Efendim mutfaktayım.
Bana da sandviç yapsana.
Sandviç yapmadım. Dondurma aldım. İster misin?
İstemem. Bu havada dondurma mı yiyorsun? Ben anneme söyleyeceğim.
E söyle hafta e, hafta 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 <laughs> hafta.
Tamam. Tamam, hafta sonları dondurma yiyebiliyorsun. Tamam ama iki top annem izin vermiyor.
Ama iki top bu. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Geçen hafta hasta olduğum için yememiştim. O yüzden annem izin verdi bir kere evden gitmeden.
İnşallah yine hasta olursun da yiyemezsin.
Ya!
Çık odamdan.
Çıkmayacağım.
Çık odamdan.
Çıktım ama niye çıktık? Neyse. Ben kirlilerimi alacağım. Çamaşır odasından alırsın istersen sen de.
Git alırım ben.
Şurada gittim banyo.
Bir, bir de bugün tırnak randevum var.
Şuradan alayım hemen. Şuradan şöyle. Hemen şuradan kirlilerimi alayım.
Kardeşim.
Ya dur, kirlilerimi alıyorum. Hı, aldım.
Ay, sen kendin kirlisin zaten.
Ya! Seni öldürürüm.
Ne bok öldür.
Ya yine yanlış odaya geldim.
Anneme söylerim ben.
Yine yanlış odaya geldim.
Of, hava çok sıcak zaten. İstediğimi giyeceğim.
Wow, o, o. Evde tek iki top dondurma vardı. İkisini de ben yedim.
Ben dışarıdan alırım, param var.
Hmm. Ama paralarım boşa gidecek.
Tamam.
Paralarım boşa gidecek. Al kirlilerini.
Çok soğuk.
Al kirlilerini.
Ya git, giyiniyorum.
Ya giyinemezsin. Sadece biz My Little Pony'yiz.
Esma.
Tamam mı?
Hayır kardeşim, hayır.
Ama niye ben de giyiniyorum o zaman? Hadi.
Dur dur dur.
Ay abla pardon. Ee, bunlar pijamaydı zaten, doğru diyorsun. Ee, ben de giyineyim, hemen çıkalım. Hemen şuradan şöyle bir şeyler alayım. Hemen şöyle bir şeyler alayım. Abla giyindim ben.
Kardeşim senin odanda bir tane şey şortun vardı ya, onu giyebilir miyim?
İyi giy ama ben de senin o e, kulaklığını takacağım.
Hayır takamazsın.
O zaman alma.
İyi tamam, tak tak, boş ver.
Tamam. Kendi kulaklığım kahverengi çünkü. Ah, dur şuradan alayım. Al git giyin. Giy git giy. Git giy. Git giy. Dongi dongi dong dongi dongi dong dongi dongi dong.
Giyiyorum.
Dong ding ding. Abla vazgeçtim.
Ne var?
Şu senin çok güzel pantolonun var ya, Hello Kitty'li böyle siyah. Onu giyebilir miyim?
Giy ama bak kirletmek de yok. Tamam mı?
Tamam hemen giyeyim. Giydim abla, çok güzel. Kombinime çok uydu.
Of, senin pantolonunu giymeyeceğim, ben vazgeçtim.
Ben geldim. Bunu giydim.
Tamam. Kardeşim babacısı değil mi? Canımın içi benim. Babam, ay ablam.
Ay abla. Dongi dangi dong.
Evet, evet. Of, ben kendi odamdan giyeceğim. Seninki de çok berbat.
Aman giy. Benim zevkim bir kere çok güzel. Pembe pembe.
Tam şey, benimki de siyah siyah.
Ha. Annem gelsin ben sana kızacağım, dur.
Ne yapacağım?
Diyeceğim anne ablam beni gıcık etti.
Ee, annem de diyecek ki kızım bana ne diyecek. Bu benimle ilgilendirmiyor diyecek. Sanki annem bilmiyor mu?
Şş, arabayı kaçıracağım arkadaşlar. Arabayı kaçıracağım.
Esma sakın.
Ablamın haberi yok. Kendi süreceğini sanıyor ama ben süreceğim.
Abla ben gidiyorum.
Defol git.
İyi arabayı aldım gittim ben, görüşürüz.
Ya arabayı niye alıyorsun?
<laughs>
Daha yeni yıkattırdım onu ama arabayı.
Aldım çok geç.
Ya al. Annemi arayacağım.
Arabanın bir şey yapmaz ki. Şöyle bir test attırayım.
Alo anne. Alo anne.
Meşgul hat. Lütfen aramada kalınız.
Ya Allah kahretmesin böyle işe.
<laughs>
Kaldım bu çocukla.
Dur ablam acıdım gideyim bari. Dırlıt dırlıt.
Esma arabayı getir.
Dırlıt dırlıt. Dırlıt dırlıt.
Açmıyorum kapıyı, orada kal.
Dırlıt dırlıt. Telefon arıyor. Dırlıt dırlıt.
Alo.
Abla arabayı getiriyorum sana acıdım. Kapıyı açık. Ana kapıyı açık. Bekliyorum. Hadi.
Abla bak pantı...
Abla hadi. Bekliyorum. Yeter.
Git o zaman. Tövbe estağfurullah yarabbim. Allah.
Dondurma yiyeyim bari.
Anneme söyleyeceğim seni.
Söyleyemezsin Ezo.
Bal gibi de söylerim.
Ya hadi gidiyorum ben.
Ay git. Ay, tövbe estağfurullah.
İyi arabayı da aldım gidiyorum ben. Hadi görüşürüz.
Ya al. Git. Bana ne? Parasını sen ödersin. Söylerim anneme.
Alo kız beni aramışsın. Dırlıt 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 dırlıt.
Alo.
Alo kızım beni aramışsın.
Anne şu Esma'ya bir şey söyler misin lütfen ya? Arabayı alıyor, çarpacak bir yerine bir şey olacak daha küçük.
Kızım bir şey olmaz, kardeşin kullansın azıcık da.
İyi anne, araba kazası yapsın da görsün gününü. Kapat anne, hiçbir şey de anlamıyorsun.
Anneye böyle konuşma. Sana beş gün arabaya koyuyorum.
Ne diyorum ben anneme? Ne olur kapat hadi bay bay.
Annenle böyle konuşulmaz. Aa!
Anne sus. Dıt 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 dıt.
Aa!
Türlüt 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 türlüt.
Alo.
Alo, Nehir, Nehir'le mi görüşüyorum? Nehir Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet buyurun.
Ee, Esma sizin kardeşiniz mi oluyor?
Evet.
Ee, şu an araba kazası yaptı da kendisi hastanede.
Oh iyi olmuş. Hadi kapatın, bay bay.
Ee, gelmeniz rica oluyor. Kemikleri kırıldı.
Dedim ben ona, annemi arıyorum. Kapatır mısınız beyefendi?
<laughs> Ben kadınım alo. Neyse kapattım cadılos.
Dıt dırıt dıt dırıt.
Alo kızım. <clears throat>
Anne bu çocuk kaza yapmış.
Vay canım.
Neyse ben de dışarı çıkacaktım ama çıkamıyorum artık. Arabam da yok zaten. Onun cebinden paralarını alacağım. İzin var mı?
Yok kızım.
Anne bugün bir de kardeşim üç top dondurma yedi.
Kızım yiyebilir. Geçen hafta hiç yememişti.
Ya anne bıktım artık senin bu kardeşim korumandan. Kapat ya, küstüm seninle.
Kızım ama neden koruyorum söyleyeyim mi?
Söyleme anne.
İş yerime gel, hediyeni al, anahtar.
Ne anahtarı be anne?
Araba, jip. O istediğin jip.
Anne yalan atma ya, iki milyon.
Aynen kızım, fotoğraf, fotoğrafını atayım. Dur WhatsApp'tan attım al.
Ay inanamıyorum, elim ayağım titriyor çocuk ay iki kadar. Ay anne teşekkür ederim.
Ama bir şartla veririm. Ama bir şartla veririm.
Ne?
Gidip kardeşinle ilgileneceksin. Benim Zula'dan azıcık para al. Kız git kardeşinin ameliyat paralarını öde. Sonra gel iş yerimden arabanı al.
Anne benim çocukla evde, ben evde. Baksana şu çocuğuna, ben niye bakıyorum?
Kızım işteyim. Yoksa arabayı unut. Bak geri veririm.
Ya unutuyorum anne ya. Bıktım sizin bu koyma şeylerinizden.
Ya kızım hadi.
Sevmiyorum kardeşimi zaten.
Ya kızım hadi arabayı. Bak arabam bekliyor ama kızım arabam bekliyor.
Ben bekliyorum, ben bekliyorum. Anne kapatır mısın?
Hayır kızım. Kızım.
Dıt dıt dıt.
Doktor hanım ben iyi olacak mıyım? Evet şu an yürüyebilirsiniz ama tekerlekli sandalyeyle. Tamam. Tekerlekli sandalyem nerede?
Saçımı boyatmaya gideceğim.
Ee, dırlıt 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 dırlıt.
Sabırsız.
<laughs> Abla araba hastanenin önünde kaldı.
Alo.
Bana tekerlekli araba sandalye verdiler, haberin olsun.
Bana ne, kapat ya.
Arabayı alırsın. Anne gerçekten mi?
Param varsa çekimde mi alacağım?
Anne gerçekten mi? Çok teşekkür ederim bu jip için. Çok istiyordum ben bu jipi. Aa, çok teşekkürler. Neyse abla görüşürüz. Annem bana o jipi almıştı. Çok istediğin. Görüşürüz.
Dıt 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 dıt.
No, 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 no.
Ya anne açsana.
Alo.
Ya anne Allah seni kahretmesin. Küçücük çocuğa cip vermişsin. Bir de uzun süre konuşmayalım. Ben artık kendi evimi bulacağım. Artık kendi hayatımı yaşayacağım.
Yaşayamazsın. Kardeşini gönderdim. Geliyor. Abla. Al annem sana şaka yaptı. Al anahtarlar.
Hayır istemiyorum. Ben kendi evimi kuracağım. Param var yanımda.
Hayır kuramazsın. Annemin zulasından aldın değil mi? An tırlat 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 tırlat. Tırlat tırlat. Anne kızım. Anne ablam senin zuladan paraları almış. Ben evden ayrılıyorum diye çıktı gitti bir yerlere giriyor. Kuaförde şu an. Manikür pedikür yaptırıyor. Saçını yaptırıyor. Kalktı şimdi. Tamam kızım ne yapayım ya. Gidiyorum. Keşke anneniz olmasaydım lan.
Keşke olmasaydı.
Ya Allah'ım.
Oh, artık kendi hayatımı yaşayacağım. Bıktım bu evde. Gidiyorum.
Abla, abla.
Defol git buradan.
Abla.
Defol git. Kıyafetlerimi de aldım. Git buradan.
Ya donsuz bıraktın beni.
<laughs>
Ya pantolonumu ver.
O senin pantolonun değil, benim pantolonum. Git buradan.
O zaman sen de benim ceket, ceketimi ver, ceketimi ver, ceketimi ver.
Yo, senin ceketin değil ki. Bu benim annem aynısını bana aldı.
Hayır almadı. Bu S B'den, benim S B'den. Ver.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
E, o zaman pantolonu ver.
Ya pantolon benim!
Aldım. Tişörtünü aldım. Gidiyorum ben.
Pantolonum benim, bir de pantolonumu istiyorum. Salak mıdır nedir o?
Tişörtünü aldım. Tişörtünü aldım. Ceketle kaldım.
Ya tişörtümü almadım. Sadece ceketi aldım. Üstüm, içimde bir şey vardı zaten.
Yo. Yo, içindekini aldım.
Ya hayır, o zaman niye çıplak değilim ben?
<laughs> O zaman arkadaşlar, o zaman ana merkezde toplanıyoruz.
Oh, ben evlat. Ay, aha, ana merkez neresi?
E, şu dondurmacının önünde bu toplanalım.
Ha, ana merkez ulan bir an. Neyse geliyorum, kapatma kapatma kapatma.
Tamam. Arkadaşlar bugünkü videom böyle azıcık kısa oldu, kusura bakmayın. on altı dakika. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bu arada iki yüz abone olmuşuz. Bu videoyu...
O zaman ne diyoruz?
Kanka dur bir, dur bir konuşma yapacağım.
Gel.
Konuşma yapacağım dur.
E, yap.
Arkadaşlar iki yüz abone olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. Ve adı neydi işte, Yoda Ekşi mi neydi adını hatırlamıyorum. O da artık kanalımıza bir üye ama biz online olduğumuzda sadece videolarımıza katılacak. O yüzden görüşürüz.
Evet. Görüşürüz.
Dık. Tıt.